Al kovboy.
Lan götten bacak cuma. Lan Cevat, bu yerleri bırak da gel. Otur, seninle bir oyun oynayacağız. Mevzu çok basit. Burada iki kırmızı bir siyah var. Ben kağıtları karacağım. Bir tane seçip bu siyah olanı bulacaksın. Embesil. Bir tane kağıt seçeceksin diyorum sana. Yapıyorum. Seninle uğraşacağım bir dakika. Ne bakıyorsun lan artist? Kovboy Ali. Yandan. <laughs>
Yılmaz Güney'i bulacağım, artist olacağım diye İstanbul'a geleli kaç yıl oldu?
Sekiz.
Baksana abi elbiseleri üstünde çürüdü.
Ne yapsın adamcağız? Hemşerim bulacağım dedi, bula bula beni buldu.
O da rahat durmuyor ama be abi.
Amına koyayım. Sen çok rahat duruyorsun sanki.
Geldiğimde içeri girmiş. Tam çıktı derken yine girdi içeri.
Çıkar çıkar, merak etme. Senin kulağın kesiktir. Yarın yürüyüş, miting falan var mı?
Bu hafta boş gözükür abi. Ama son anda birilerini vururlarsa ufak tefek protesto işleri çıkabilir.
Yarın pazar da yok. Ne bokum yiyeceğiz biz?
<laughs> Desenize memleket meselesine kafa yormanın vakti geldi.
Bu sefer sıra kimde?
Ee, en son Gültekinlere gitmişiz. Evde olmadıklarından sıralarını savmışlar. Sonra da Sinanlara geçmişiz.
O zaman yarın Gültekinlere gidiyoruz, öbürsü günde Sinanlara.
Bir de politika karın doyurmaz derler.
Afiyet olsun Ertuğrul kardeş. Bir tabak daha ister misin?
Adam madem ısrar ediyorsun, ben bir tabak daha yerim Rüştü kardeş. Bismillah.
Lan! Kökü dışarıda soysuzlarla görüşmüyorsunuz değil mi lan?
Kimle? Sinanlarla mı?
Vallahi tövbe olsun haftalardır görmüyor abi. Yani öldüler mi kaldılar mı ondan bile haberimiz yok.
Hadi lan.
Doğru söylüyorlar reis. Geçen gün camiden çıkarken gördüm.
Neyse aferin. Aferin. Demek namaza başladınız ha?
Vallahi Gültekin abi ben başımı secdeden kaldıramıyorum. Günde en az dokuz, on. Kalanları da Allah affetsin artık.
Vallahi benimki yirmi yirmi beşi buluyor abi.
Kılmaya kılmaya namaz şeye kaldı. Kazaya. Kaza da malumunuz bayağı birikiyor. Siz daha iyi bilirsiniz.
He, tamam lan şimdi oldu. Ulan bıraktık deyin lan. Şarabı da bıraktınız mı lan?
Şarabı bıraktık abi. Artık kımıza başladık. Rüştü, çeksene bir tur daha. Amcık benim çorbamdan ne içiyorsun? Sağ ol yenge. Vallahi bir haftada şöyle kursağımızdan bir lokma ekmek geçmedi Sinan kardeş.
Ya hiç olur mu öyle şey? Madem açsınız gelsenize. En azından tencerede çorba kaynıyor.
Yemeğe para yok ama şaraba aleme para bol. Bizim çocuklar görmüş. Geçen gece sahilde çalgılı çengili alem yapmışlar.
Hmm, külliyen yalan. Yani arkadaşlar yalan söyleyecek değiller tabii ama karıştırmış olabilirler. Balat'ta daha kaç tane şarapçı var bizim gibi.
Kızım, bir bardak su alabilir miyim?
Yani şarapçı demişken lafın gelişi. Yoksa şarabı kim kaybetmiş ki biz bulalım. Hele şu son zamlardan sonra püf.
Zamlar herkesin belini büktü.
Ya benim şu zam olayına kafam basmıyor. Geçen ay bir şişe şarabı kırk üç liraya alıyorduk. Şimdi aynı şişeyi kırk sekiz liraya alıyoruz. Şişe aynı şişe, şarap aynı şarap. Yok şarabın miktarı artsa bir şey demeyeceğim. O da aynı. E bu şerefsiz bakkal niye habire zam yapıp duruyor?
Sağ ol kızım.
Ya zam mı yapan bakkal değil ki.
He, değil mi?
Tamam, onlar da fiyatlarla oynuyorlar ama bu işin başında hükümet var.
Bak Apo, bakkalın kafasını boşu boşuna yarmışsın. Bir dahaki sefere şu Hikmet midir nedir o dümbüyü bulak.
Hikmet?
Hangi camiye gidiyordur acaba?
Ayakkabıların nereden çıktığı belli oldu.
Kapı kundura.
Ya koskoca adamlarsınız, hiç yakışıyor mu size hırsızlık yapmak?
Ee, siz demiyor muydunuz zenginden alıp fakire dağıtacağız diye? Biz de size zahmet olmasın diye önceden aramızda pay etmeye başladık.
Adi hırsızlıkla devrimciliği bir mi tutuyorsun? Biz iktidara talibiz.
Olur. Siz iktidarları alın. Biz yine ayakkabılarını almaya devam edelim he.
Hadi ayakkabılarını aldın. Bitti mi? Buraya geldiğinizde gırtlağınızdan hiçbir şey geçmediğini söylediniz. Hadi karnınızı da doyurdunuz. Önümüz kış. Kafanızı sokacak bir damınız bile yok.
Çok doğru söylüyorsun Sinan arkadaş. Hani bu kışı şöyle geçirecek, başımızı sokacak sıcak bir yuva olsa.
Az kaldı Ertuğrul. Az kaldı. Biz iktidarı alınca bu konuştuğunuz dertlerin hiçbiri ortada olmayacak. Devrimin arifesindeyiz.
Dur bak, hala devrim diyor. Gelin burada kalın demiyor da.
Efendim Ertuğrul?
Tek yol devrim.
E şimdi ihtilal olunca bize de ev verecek misiniz?
Sadece size değil Yaşar abi. Herkese ev vereceğiz.
<laughs> Yok daha neler ya. Memlekette o kadar ev mi var Sinan abi?
Merak etme. Bu memlekette her şeyden herkese yetecek kadar var.
Yenge, ben bir tabak daha alabilir miyim?
Lan Redkit bozuntusu. Nerede lan bu Moskoflar?
Reis, benim altıncı hissim onların soldan gittiğini söylüyor.
Lan senin beş tane hissin mi var ki altıncı hissin olsun? Nerede lan bu?
Bu saatte burada ne arıyorsunuz lan zibidiler? Orayı burayı boyayan anarşistler nereye kaçtı gördünüz mü lan?
Burada olay çıkartan faşistler varmış. Gördünüz mü? Nereye gittiler?
Ya Yaşar abi. Her akşam aynı tipler, hep aynı mevzu. Bu işe artık bir heyecan katmak lazım abi.
Cevat, oğlum yine kukumav kuşu gibi çıkmışsın buraya. Gece gece düşüp yerine...
Bu saatte niye geldik buraya söylemeyecek misin?
Çok önemli bir işimiz var. Şuradaki tuğlalardan bir tanesi oynuyor. O tuğlayı kaldır, altındakileri al.
Sinan? Bu ne?
Oğlum boyalar ne oldu?
Vallahi bitirmişler boyaları. Hem dibinde azıcık kalmıştı. Ben de taşımayayım dedim.
Keşke alsaydın, tahtaları boyardık oğlum. İyice baktın mı etrafa? Mutlaka sıfır boya kalmıştır.
Yok vallahi abi. Adamlar boydan boya boyamışlar duvarı. Hem bunlar boya mı bırakır adama Yaşar abi?
Neyse hadi yat. Allah rahatlık versin.
Sana da abi. Oh.